Edeceğiniz. Çünkü elektrikli araçlar
Hep, hepinize merhaba arkadaşlar. Arkadaşlar bugün sizlerle birlikte Among Us oynayacağım.
uygunluktan başlıyor.
Yanımda kimler olduğunu saymıyorum bile.
Bizim elektrik
Aynen geliyorum.
En karlı yöntemi aracı evdeki şebekeye şarj etmek.
nasıl olacak?
İç zamanda akıllı dört
Elektrikli şey.
Açıldı arkadaşlar.
Ondan sonra neyle dolduracak?
Hiç impostor olamadım. İnşallah bu videoda olurum.
Hı?
Şeye mi sokacak?
Bir tane savaşçı var Brawl Stars'ta.
Telefon şarjı bu şarj.
Aracın yüz kilometre gidebilmesi için bir buçuk saat şarjda kalması gerekiyor. Maliyeti daha yüksek ama on dakikada hızlı şarjda mümkün.
Arkadaşlar açılıyor. Bunu beklemek istemiyorum.
İstasyon şarjında yüz kilometrenin maliyeti yüz yirmi beş ila yüz seksen lira. Peki depoyu fullemenin maliyeti ne kadar? TOGG doksan kilowatt bataryası tam doldurulduğunda azami beş yüz kilometre.
Arkadaşlar açılınca ben geliyorum. Arkadaşlar açıldı. Ve ben kendi odamdayım. İnşallah, İnşallah saat yedi yedide videoyu bitiririm. Çünkü az kaldı, saat bir kaldı. Bu arada A F K değil bu arada. Bu gerçeği. Bak göstereyim. Açılırsa. Kerem X lan. Play. Bakın. Şapkalar tamam değil tamamı. Geldi de bu gelmedi. Tamam geldi. Başlıyoruz. Find game. Üç kere oynarız ya. Free bedava çatımız var artık. Başlatın adamım. Start game adamım. Bakın kapıyı. Bakın şimdi. Okumayın. Aha başlattınız. <laughs> Arkadaşlar dondu. Hey. Çok sefer böyle oluyor. Oluyordu oluyor. Oluyordu oluyor. Arkadaşlar sit kit sit sit. Kit'i söylüyordu kit'i. Cat iyi misin cat? Cat ben çok tamam.
Ba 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 başlıyor. İnşallah bu başlar ha. Son. Bu olmazsa başka bir oyuna geçiyoruz. A K kırk yedi. Bana Playground'a geçeriz. Ama burada da başlatılacak bu. Arkadaşlar bir odaya giriyorum. Başlatılan bir odaya görüşürüz. Arkadaşlar başlıyoruz. İnşallah burada girer yani. Crewmate olsa da gene olur. İnşallah girer. Girmezse de başka oyuna geçeceğiz zaten. Girmeyecek bak kesin. Arkadaşlar başka bir yere geçiyoruz. Herkes merak etmiştir. Melon Playground. Açılırsa tabii ya. on yedi dedi. Melon Playground'u özleyenler bir like. Özlemeyenler iki like. Yok, özlemeyenler abone. Giriyorum. Ne ne yapsak? Tık, tık. Anneannenin amınları ölüyor. Kılıç. Kıl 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 kıl. Glitch. Glitch. Glitch'ten dolayı bence bu. Glitch. Bırak glitch. Glitch. Ne yaptın? Glitch. Bırak lan şunu glitch. Glitch. Umfriz bak umfriz. Yapabilirsem. Glitch. Mal glitch. Arkadaşlar ben yapayım. Ali. En kolay yöntem neydi biliyorsunuz mu?
Ben senin ağzına. Arkadaşlar olmuyor. Olmuyor, popcornlu eğlence yapalım. Popcorn pop, popcorn pop, popcorn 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 pop, popcorn pop. Benim adım Infection Steve. Benim adım Infection Steve Gerizekalı. Adım gel. Ay çok acıdı. Allah! Ay ırmağa gidiyorum. Irmağa gidiyorum. Anneciğim. Kafa üstü düştü. Ay çok acıyor. Anne! Ben en yaşlınızım. Ben en yaşlınızım. Beni Kerem ilk ekledi. Ha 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 ha. En yaşlınız benim yani. Aa, bacağım bak iki dakikada kırıldı bak. Bak görüyorsun değil mi? Bak. Bak kırıldı. Hayır, en yaşlınız benim. En yaşlınız benim ulan. Korkma, sönmez bu şafaklar düzene sancak. Sönmeden yurdumun üstüne tüten en son ocak. O benim milletimin yıldızıdır parlayacak. O benimdir, o benim. Milletimindir ancak. Çatma kurban olayım şehrimin ey nazlı hilal. Kahraman ırkıma bir gül. Ne bu şiddet bu celal. Sana olmaz dökülen kanlarımız sonra helal. Hakkıdır hakkı tapan milletimin istiklal. Ben o, ben o ezelden beri hür yaşarım, hür yaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Yurt, bir dakika. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Şaşarım. Hangi çılgın bana zincir vuracakmış şaşarım. Hmm. Kükremiş sel gibiyim. Enginler yok. Kükremiş sel gibiyim.
Bendimi çiğner aşarım. Yırtarım dağları, enginlere sığmam taşarım. Garbın afakını sarmış çeçek zırhlı duvar. Benim iman dolu göğsüm gibi sen haddim var. Ulusun korkma, nasıl böyle bir imanı boğar. Medeniyet dediğin tek dişi kalmış canavar. Arkadaş yurdumu alçaklara uğratma sakın. Siper et gövdeni, dursun bu ayasızca yakın. Dursun bu ayasızca yakın. Doğacak bir sana vaat ettiği günler hakkın. Kim bilir belki yarın belki yarından da yakın. Belki yarın belki yarından da yakın. Bastığın yere toprak diyerek geçme tanı. Düşün altındaki binlerce kefensiz yatanı. Sen şehit oğlusun. Sen şehit oğlusun. Yazıktır incitme atanı. Atanı yazıktır incitme atanı. Neydi? Yazıktır incitme atanı. Verme. Dünyaları alsan da bu cennet vatanı. Hiç güzel değil. Şimdi anı laciverte boyadım it oğlu it. Boya da göreyim. Aduket! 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 Anneciğim! Vurmak için. Kopu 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 res res. Kopu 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 res. La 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 tro lo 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 tro lo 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 tro lo tro tro lo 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 tro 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 lo tro lo of tro lo lo tro lo tro lo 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 tro lo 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 lo. Du, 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 du. Arkadaşlar bu video bu kadardı. Videoyu beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Bay bay.